Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni kamuyu zarara uğratmaktan operasyon düzenlendi ve 13 kişi tutuklandı. Ama bunun en ilginç yanı Melih Gökçek'in operasyonu saatler öncesi duyurması oldu.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik konser organizasyonları üzerinden kamu zararı oluşturulduğu iddiasıyla operasyon düzenlendi. Soruşturma kapsamında 13 kişi gözaltına alındı.
Almaya hakları yok. Önce Melih Gökçek'i alsınlar. 90 küsür dava açmış Melih Gökçek. Ne sorulmuş ne dosya açılmış. Önce onu yargılasınlar.
Düzenlenen operasyon dikkat çeken bir gelişmeyi de beraberinde getirdi. Eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'in operasyondan saatler önce yaptığı sosyal medya paylaşımı kamuoyunda şaşkınlık yarattı. Gökçek paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Hazır mısın Ankara? Hazır mısın Türkiye? Ankara'da milyarlık vurgun patlıyor.
Demokratik bir ülkede hakimler, savcılar özgürse bunu önceden açıklamamaları lazım. Demek ki bilgisi dahilinde. Ve en baştaki adama.
Operasyonun ardından tekrar sosyal medya hesabından açıklama yapan Gökçek şu ifadeleri kullandı. Ankara Büyükşehir'de konser vurgunları ile operasyon yapılmış. Yapılması son derece doğal. Bu olayın dün attığım tweetle ilgisi yok. O vurgun milyarlık vurgun. Duyduğunuzda dudaklarınız uçuklayacak. Skandalın patlamasına az kaldı.
Bu Ankara'nın en hırsız adamı. O nasıl açıklama yapıyor?
Gökçek'in paylaşımıyla operasyonun zamanlaması arasındaki bağlantı kamuoyunda tartışma konusu oldu. Konser organizasyonları üzerinden yapıldığı öne sürülen yolsuzluk iddiaları hem Ankara'da hem de ülke genelinde geniş yankı uyandırdı.
Onun işi gücü o. Onun işi ortalığı karıştırmak, şey yapmak.